Üniversite öğrencilerinin barınma problemi var mı? Özel yurt ve ev kiralarındaki fiyat artışları sebebiyle üniversite öğrencileri barınma sıkıntıları yaşadıklarını dile getirdi. Konunun sosyal medyaya yansımasıyla birlikte öğrencilerin barınma sorunu ülke gündemine taşındı. Kimi öğrencilerin banklarda yattığına dair fotoğraflar paylaşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ülkede barınma problemi olmadığını belirterek yurt kapasitesini tırmandıran bir iktidarız. Hiç ilgisi alakası olmayan kişileri banklara yatırarak kampanyalar sürdürüyorlar. Yalan söylüyorsunuz, hayatınız yalan, dedi.
Maalesef yalan, yanlış, hiç ilgisi alakası olmayan kişileri güya bankların üzerine yatırarak Türkiye'de şu anda yurt yokmuş diye bu tür böyle yalan yanlış kampanyalar sürdürülüyor. Yalan söylüyorsunuz. Hayatınız yalan. Bizim yurt
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da eylemcilerin belli örgütlere üye olduklarını söyledi.
Bütün bu eylemlerin tamamında son gün hariç 29 gözaltı yapıldı. Bunların da 6'sının PKK, KCK, 6'sının MLKP, 5'inin TKKÖ, 2'sinin TKP Kıvılcım, birinin FETÖ PYD'ye, birinin TİKİP, birinin DKP, 4'ünün de beni çok seven LGBTİ üyesi olduğu tespit edildi.
Ancak birçok belediye bu kapsamda harekete geçti. Erdoğan'ın yalan dediği öğrenci barınma sorununu kabul eden AKP'li belediyelerde öğrencilere yeni imkanlar sunmaya başladı. AKP'li Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkanı Fatma Şahin ise yurt sorunu yaşayan öğrencilere seslenerek yeni barınma alanları oluşturduklarını belirtti.
Bugün itibariyle üniversitemize başlayan çocuklarımızın, gençlerimizin bir takım yurt sorunlarının olduğunu duyduk. Kendi arkadaşlarımıza yaptığımız çalışmada elimizdeki en güzel gençlik kamplarını, gençlik merkezini ve butik otelimizi Gaziantep Valiliğimize devrediyoruz. 500 yataklı kapasitemizi Gaziantep Valiliğimiz üzerinden gençlerimizin rahat, huzurlu bir şekilde eğitim hayatlarını devam ettirmeleri için barınma ve yurt ihtiyaçlarını gidereceğiz.
AKP'li Sivas Belediyesi de internet sitesinden yayımladığı duyuruyla yurda yerleşemeyen ve konaklama sorunu yaşayan öğrencilerin konaklama giderlerinin belediye tarafından karşılanacağını belirtti. Konya Büyükşehir Belediyesi "Gençlerimizin yanındayız" sloganıyla öğrencilere yardımcı olacaklarını ifade etti. AKP'li Erzurum Büyükşehir Belediyesi, Erzurum'da yurt ve konaklama sorunu yaşayan üniversiteli gençlerimiz belediyemize başvurabilirler açıklamasında bulundu.